Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yasaklı ırkları kayıt altına alınması için verilen sürenin dolmasının ardından ellerindeki köpekleri kayıt altına aldırmak yerine sokaklara veya doğaya bırakanların sayısında da artış yaşanmaya başlandı. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin beş yüz hayvan kapasiteli hayvan bakım ve tedavi merkezinde yasaklı ırk olan Pitbull ve Arjantin Dogo cinsi köpeklerin sayısı on dokuz Ocak tarihi itibarıyla iki yüz kırka ulaştı.
Gel. Gel buraya. Gel. Gel paşalar.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanı Erhan İnce, Hayvan Bakım ve Tedavi Merkezi'ndeki son durum hakkında bilgiler verdi.
on dört Ocak tarihin geçmesinden itibaren barınağımıza gerek vatandaşların kendileri teslim etmesi üzerine, gerekse de vatandaşların sokağa salımı yapmak suretiyle ilçe belediyelerince toplanan e, pitbull veya Arjantin Dogo gibi saldırgan ırka mensup köpekler barınağımıza getiriliyor. E, şu an için altmış civarında artış oldu ama e, bu artış sürekli katlanarak devam ediyor. Her gün barınağımıza saldırgan ırklarla ilgili köpekler teslim ediliyor. Tabi bu süreç doğrultusunda şu anda iki yüz kırk ve üzerine doğru ilerlemekteyiz. E, tabii popülasyonumuz artmakta barınaktaki saldırgan e, köpek ırkı ile ilgili. Aynı zamanda da e, bu gördüğünüz yavrularımız da geldi. Tabii ki saldırgan ırkların e, yavruları da aynı şekilde kanuna tabi olmaları nedeniyle e, bunları besleyenler korktukları için, kanundan çekildikleri için sokağa salmaktansa bize teslim ediyorlar.
Evet.
Tabii bunlar bizim misafirimiz. Onlara en iyi şekilde bakmak için elimizden gelen özen ve gayreti gösteriyoruz. Tabii Sayın Başkanımızın hayvan sevgisi hassasiyetine istinaden aynı özveriyle bizler de görevimizi yapıyoruz. Sokaklara bırakılan hayvan ihbarları sürekli geliyor. Gerek çözüm merkezimize, gerek ilçe belediyelerimize başvurularda bulunuyor. Bununla ilgili hayvan toplama ekipleri hızlıca müdahale ederek barınağımıza bu köpekleri getiriyorlar. E, cezalar on bir bin T L'den başlayıp kırk bin sekiz yüz altmış dokuz T L'ye kadar cezai uygulamalar vardır. Bunun için vatandaşımız hassasiyetli olsun. E, köpekleriyle ilgili sokağa salım yapmasınlar. E, mümkün mertebe e, gerekli kurum ve kuruluşlarla irtibata geçerek e, teslimini sağlasınlar.
İnce, hayvan bakım ve tedavi merkezine getirilen hayvanlara itaat eğitimleri verdiklerini kaydetti.
Büyükşehir Belediyesi e, barınağımızda şöyle bir uygulama yapmaktayız. Bize gelen e, sahipsiz ev hayvanlarını biz burada e, temel itaat eğitimleri vererek hem sahiplenmelerini kolaylaştırmak hem de topluma kazandırmak için, sosyalleştirmek için temel itaat eğitimleri veriyoruz. Böylece e, Bu sahipsiz canların hem aileye uyum sağlaması hem de ortama alışması için temel itaat eğitimi vererek ailenin de kolaylık çekmesi açısından biz burada böyle bir proje başlattık.
Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı Köpek Rehabilitesi ve Eğitmeni olarak Serhan Karabey Doğru yaptıkları çalışmalar hakkında şunları söyledi.
Yanlış yetiştirilen, yanlış ortamlarda bulunan köpeklerimizi burada alıp e, en kısa zamanda yeniden hayata rehabilite edip yeniden insanlarla olan dostluklarını pekiştirmek için uğraşıyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, son e, çıkan yasadan sonra da buraya gelen köpeklerimizi yeniden e, bir aile ortamını oluşturduk. Günlük hep beraber e, sosyalizasyon eğitimlerimizi yapıyoruz. Rehabilite eğitimlerimizi yapıyoruz. Bu şekilde e, yeniden hayata dönmesi için mücadele veriyoruz.
Öte yandan yasaklı ırk köpeklerin Manisa Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım ve Tedavi Merkezi'ne sürekli gelmeye devam ettiği açıklandı.